Evet, ikinci serinin ikinci maçı Viper Puppy mücadelesi. Kutsal Roma Moğol. Viper Kutsal Roma'da, Puppy de Moğol tarafında olacak. Bu arada Kutsal Roma'nın müziği ne kadar güzelmiş ya. Arka fonda çalıyor, duyuyor musunuz? Güzel. Evet, ikinci öncü yerine rahiple başlıyor. Baş rahiple başlıyor burada. Sanat ve ihanetin şehri Roma. Aynen öyle. Evet, hızlı bir şekilde altın madenini koydu. Evini de yapıyor Viper. İkinci çağa yakın bir zamanda geçecek. Hemen bir Puppy'ye bakalım. Puppy ovosunu yapmış. Ovosunu yapmış. Şehir merkezinden köylülerini çıkarıyor. Başka altın toplamıyor şu an için. Kaç köylüsü var? dokuz köylü. Ha, şimdi kışla geliyor. Ha. Çok erken kışla değil mi ya bu? Çok erken kışla. Allah Allah. İlginç. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Çünkü altını adam göndermedi uzun süre. Lan dedim acaba ne, ol ne oluyor? Niye yapmadı? Altın toplamaya başlamadı? Meğer bundanmış. Tamam, kışladan üretim de başlıyor. Mızraklı asker. Allah Allah. Ha, ortalık ısınacak. <laughs>
Зарлиг буулгасан буюу? Хамигаа олох вэ?
Boşluk. <laughs> Of, Allah'tan boşluk burada değil. Evet. E, şapel. <laughs> O şapel geliyor. <laughs> Şapel binasını yapmaya başladı Viper. Bu arada e, scoutladı mı o barakayı acaba ya? Scoutlayabildi mi? Muhtemelen scoutlamıştır. Şeyin ovosu neredeydi?
Emin olamıyorum çünkü yani bir, bir oyuncunun vision'ına, görüşüne bir diğer oyuncunun görüşüne geçtiğimiz zaman hangi binaları gördüğü görünmüyor. O yüzden emin olamıyorum o kışlayı gördüğümü görmedim ama ha işte erken erken baskı şimdi geldi. Bunu beklemiyordu. Erken bir rush geliyor gördüğünüz gibi. Tower'la, karakolla da bunu pekiştiriyor Viper. Puppy bunu hiç beklemiyordu. Ve arkadan Pikeman getirmeye devam ediyor. Acaba erken bir final olur mu? Pikeman'leri niye bunlara saldırtmıyor acaba? Ha, Town Center'ın şeyine girmemek için, e, görüşüne girmemek için muhtemelen. Şimdi buraya bir tane karakol yaparsa, bu karakolda biterse bu baskıyla çok erken bitirebilir bu maçı. Bunu gerçekten beklemiyordu Puppy muhtemelen. Evet, bar- barakadan ikişer ikişer çıkmaya devam ediyor mızraklı askerler. Devam edecek mi yapmaya? Evet. Karakolunu yaptı. Bu altın madenini neredeyse yıkmak üzere ama ikinci çağa geçti burada Viper. Eğer burada kendini toparlarsa bakıyorum. Ee, askeri binası yok. Yani bunlara nasıl cevap verecek? Ev yapıyor supply block yememek için. O etkisinde taş ile iki x basabiliyorsun. Tamam, süper. Puppy kızmış. Puppy kızmış diyen var. Evet, yani şu Pikeman'lere Han'la birlikte yanıt veremiyor. Şu an herhangi bir askeri üretim binası yok. Bu arada bir dakika. Ha, bir an şu kule yıkıldı sandım da yıkılmamış. Burada karakol var. Tabii karakolun şu an direkt bir etkisi olmasa da buradaki yemişleri ve toplatmıyor ve altını toplatmıyor. Bir taraftan da buradaki taş toplayan köylülere ufak tacizlerde bulunuyor Han'ı ve Pikeman'leriyle beraber. Tabii arkada baş rahip köylülerini iyileştiriyor. Bir taraftan da Town Center'dan yetişebildiği kadarıyla oklayarak destek vermeye çalışıyor köylülerine. Ee, acaba bu ikinci Town Center gelecek muhtemelen Viper tarafından. Bu baskısını hakikaten sonuçlandıramazsa hem ikinci çağa geçti Viper hem de bir de hele ikinci Town Center falan yaparsa yani Puppy'nin işi zor. Çünkü Puppy'de arkada bir şey yok. Yani o da ikinci çağa geçti yine ama e, köylü sayısına bakalım. Viper'ın e, yirmi köylüsü var. Puppy'nin yirmi iki köylüsü var. Bak makrolamış. Güzel. Güzel güzel. Tamam, çok geri düşmemiş. Ben geri düşmüştür diye tahmin ediyorum ama ekonomide geri düşmemiş. Aslında şurada Yani baskıyı bu şekilde tutsa bile yeter onun için. Hem burada köylü kesti, hem altın toplamasını engelledi, hem bu yemişleri toplamasını engelledi. Hem de burada köylüleri taciz ediyor. Yani verdiği ekonomik zarar bayağı yerinde şimdiye kadar. Bayağı iyi. Şimdi şöyle Viper'a yani evet oyunu bitirtmedi. Doğru. Ama Viper'a çok ciddi hasar verdi. Arkada kendisi makrolamaya devam ettiği için yani bir ekonomi kaybı yok Puppey'nin. Puppey şu an önde olan taraf. Hatta zaten direkt baksanıza puanı da yansımış. Ben puanı görmemiştim. Bana baksanıza. dokuz yüz altmış yedi beş yüz seksen iki arada dört yüz puan fark var. dört yüz. Neredeyse ikiye katlıyor yani. Şu an Puppey'nin çok ciddi bir üstünlüğü var. Eğer bir şekilde dem- demirci yaptı mı acaba? Archery Range de yapmış. Bir demirci yapıp hani e, koçbaşı falan da yapmaya başlarsa zaten Puppey ağ- ağlatır yani şuradan sonra. Ha, ikinci Town Center buraya geliyor ama gördü onu değil mi? Evet gördü. Yapmanın avantajı ne oluyor? Simge sayısını artırıp düşmeyi mi geciktiriyor? Hem o hem de fazladan işçi üretiyorsun hızlı hızlı. Rakibin mesela bir birim zamanda bir tane üretirken sen üç tane üretiyorsun. Evet burada ufak mikrolarla hem köylülerini meşgul ediyor. Hem yani köylüsünü öldüremese bile ki öldürebiliyor. Köylüsünü öldüremese bile şu mikrolarla baksanıza kaç tane köylüyü meşgul ediyor. Puan olarak ikiye katlamak üzere Puppey Viper'ı çok çok önde. Biz Viper e, maçı erken kopartırsa diyorduk ama <laughs> Puppey böyle giderse bu maçı alıp seriyi üçüncü maça uzatacak. Ha evet ikinci, üçüncü Town Center'lar simge değil. Doğru. Sadece ilk Town Center simge. Sonra ekonomi kurabilirse işler değişir. Ee, ama şöyle yani çok zor. Yani neden çok zor? Evet. O şeyi dengeleyebilir Viper ama karşısındaki yani Puppey. Puppey izin vermez ki kolay kolay ona. Kasva'yı o kadar övdün. Dün maçını iz- izlemiyorsun. Adamın bir sıfır öndeyiz. Gene aldı mı? Ya ama ben bekledim Kasva'yı o kadar ya. Ben bekledim başlamadı. Ne yapayım? Kızmasanız da bana.
Rica ederiz Savaş Lord'u. Evet, şimdi e, okçuluk binası geliyor Viper'dan. İkinci Town Center'ını attı. Üretime başladı. Puan farkı yavaş yavaş da olsa azalıyor. Yani şurada üç yüze kadar düşmüş. Bir ara altı yüz civarıydı. üç yüze hatta iki yüze kadar düştü. İşçi sayıları ekonomi Puppy'de otuz üç tane işçisi var. Viper'da yirmi dokuz tane şey, işçi sayısını da neredeyse eşitlemiş. Şimdi Puppy üçüncü çağa geçme binasını yapıyor Bozkır tablasıyla. Viper tabii ikinci Town Center'ını attığı için henüz evet simge binası yok. Yapım aşamasında olan bir simge binası yok. Viper bence de güzel. Bayağı hasar aldı ama şu an yavaş yavaş topluyor. Vallahi topluyor. Ben çok ihtimal vermiyordum toplayacağını ama Viper çünkü yani baskısını arttırmadı. Sadece iki tane atlı okçu getirdi buraya. Pikemenleri öldü zaten. Yani ben şey falan bekliyordum. İkinci çağa geçince Blacksmith, Blacksmith'ten işte araştırma, oradan koç başları falan filan. Ama yok yani üçüncü çağa geçmesini beklemiyordum ben Puppy'nin mesela. Ama Puppy üçüncü çağa geçmeye karar verdi. Şimdi üçüncü çağa geçmek için kaynak harcadığınız zaman e tabi ister istemez baskının biraz hafiflemesi kaçınılmaz oluyor. Şimdi Puppy çağ olarak önde. Buradan sonra şimdi üçüncü çağ, çağınız, teknolojiniz ne kadar ilerlerse yaptığınız üniteler, üniteler o kadar pahalı hale geliyor. E, o pahalı üniteleri yapabilmek için de işçi sayınızın belli bir seviye, seviyenin üstünde olması lazım. İşçi sayınızın belli bir seviyenin üstünde olması için de en az bir town center'ınız daha olması lazım ki o işçi sayısına kısa zamanda ulaşabilin. Şimdi bakıyorum town center bir tane var. Teker teker yapıyor. Ee, yani üçüncü çağa geçti ama işçi sayısı otuz dörtte tıkandı. Ki, bu Viper'ın pardon, Puppy'ninki otuz sekizde. Tamam, burada işçiler birleşip işçiler birleşin. Pikemenleri şey önce karakolu öldürdü. Şimdi Pikemenleri dövüyorlar. Bayağı kayıp verdiler bu arada, enteresan şey. iki, iki ya da üç köylü öldü. Tam göremiyorum. iki köylü ölmüş. Şimdi Man-at-Arms'lar ilerliyor. Hmm, ilginç. Şimdi silahşörler geliyor. Başka gelen olmuş mu? Bu Pikeman. Evet, bu mızraklı asker. Puppy'nin otuz dokuz işçisine karşı Viper'ın otuz beş işçisi var. Neredeyse aynı.
Arkadan mızraklı süvariler geldi iki tane. İşçi hattını tacize devam ediyor. Şimdi Puppy'nin oyun planı çok agresif başladı. Çok erken pikeman üretip öncülerin de yardımıyla erken baskı kurdu Viper'ın ekonomisine. Daha sonra o baskıyı hafifletmeyi seçti. Şimdi sadece ufak ekonomik e, tacizlerle rahatsız ediyor sadece arka safları ama başka da ciddi bir saldırısı yok. Bu da Viper'a e, durumu toparlama şansı verdi. Viper supply lock yedi, bir ellide kaldı. Puppy elli üçte şu an için. Yani o yüzden Viper'a bu şansı verdiği için Viper şu an yavaş yavaş toparlanıyor. İkinci Town Center'ın da özellikle e, yardımıyla. Yani birim zamanda iki tane köylü basıyor. Buradaysa tek Town Center olduğu için Moğolların tek köylü basabiliyor. Bakıyorum Blacksmith e, kuşatma mühendisliğini yapmamış henüz. Sağlı sollu tacizler, karakollarını da dikiyor Puppy buraya. Bu yemişleri böylece engellemiş olacak. Burada Man-at-Arms'lar özellikle okçulara karşı çok kuvvetli. dört zırhı var menzillilere karşı. Okçuların hasarı zaten beş. beş vuruyor. E dört zırhı olunca sadece bir vurabiliyorlar. Han öldürüldü. Al işte öldü çocuk. Nereden şurada öldü. Allah rahmet eylesin. Gök Tengri seninle olsun kardeşim. Evet, bir baskı kuruyor hala Puppy ama ciddi bir sonuç almış henüz değil. Sadece ufak ekonomik tacizlerle devam ediyor şimdiye kadar. Burada takim mızraklı süvarilerin birikmeye başladığını görüyoruz ama tam da Man-at-Arms, silahşör ve süvariye karşı pikeman ve okçu var. Şimdi pikemanler mızraklı süvarileri e, counterlıyor ama Man-at-Arms'lara karşı ya şövalye basması lazım ya kendi Man-at-Arms'larını basması gerekiyor. Viper'ın ekonomisine bakmak istiyorum. Viper üçüncü çağa geçebilecek gibi görünmüyor. Bu arada puan farkını Puppy altı yüze kadar çıkarmış durumda üçüncü çağa geçtiği için. İkinci çağda sıkıştı Viper.
İkinci çağda sıkıştı. Çok ciddi bir asker. Ha, kendi man-at-arms'larını, ha, bu Viper'ın man-at-arms'ları. Tamam. Kendi man-at-arms'larını da yapıyor. Üç tane yapmış bile. Man-at-arms, Pikeman rakibin süvari ve okçularına ve man-at-arms'larına karşı güzel bir kompozisyon. Doğru kompozisyon daha doğrusu. Bir taraftan taş topluyor buradan. Üçüncü Town Center gelebilir ya da bir iç kale görebiliriz. Ve Papi'nin hala şey, yani sadece e, ufak tacizlerde bulunacak, ufak zararlar verecek bir ordusu var. Onun dışında ciddi bir ordusu yok. Yani muhtemelen kuşatma ekipmanları gelmeden e, çok ciddi hasar veremeyecek. Şimdi şu kutsal mekanı ele geçiren Papi burayı, burayı da alıyor. Ama tabii okçu da izin vermeyecek ona. Tamam. Burayı bir dakika ne? Ha, o kaçınca onlar da kaçtı. Okey. Bu kutsal mekanı aldı. Şimdi bu kutsal mekandan on altı gold alacak yanılmıyorsam. Sadece Delhi yirmi beş gold alıyordu. Belli periyotlarla. Bakıyoruz. Aa, Viper izliyorum. O yüzden görünmüyor. Evet, on altı gold geldi. Aynı şekilde on altı gold kazanmaya devam ediyor. Burada Burgrave Sarayı üçüncü. üçüncü çağ simgesi Kutsal Roma için inşası başladı. Yarısı da bitti. Şimdi üçüncü çağa geçebilecek Viper hem şu puan farkını biraz kapatacak hem de rakibine e, yanıt verebilecek teknolojiye ve askerlere ulaşabilecek. Fakat bir tık işte yani burada kuşatma silahları geldiği için yani bir tık geç kalmış olabilir. İkinci trebuşe geldi. Şimdi bu iki trebuşenin de baskısıyla bu Town Center'ı ayakta tutması çok kolay olmayacak. Başka arkadan askerler yağmaya devam ediyor. Okçu, kıdemli okçu, Han, okçu süvari, Man-at-Arms da var. Bir de katapult. Güzel. Güzel bir kompozisyon. Şimdi üç kutsal mekanı da eline geçirdi Papi. Hem bu baskıya cevap vermesi lazım Viper'ın, hem de kutsal mekanlardan en az birini tarafsız hale getirmesi lazım derken buradakini tarafsız hale getirmeye başlıyor ama bu şövalyeler izin vermeyecek gibi görünüyor. O Town Center'ı tamir ederek tutmayı başarmış. Trebuchet'lerden birini kayıp mı? Ha, yok, ikisi de burada, pardon. Evet, bir taraftan süvariler de tacizlere başladı. Bin taş bekleyip upgrade'li kuşatmaya olabilir.
Çift Town Center olduğu için köylüler bir anda o koçbaşlarını yıkar Viper demiş Enorat. Doğru. Viper aslında tam zamanında, yani şey, Puppy tam zamanında baskıyı kurdu. Viper üçüncü çağa geçerken trebucheleriyle geldi ve ağır hasar vermeye başladı ve Town Center'ı almak üzere aldı. Şimdi bu Town Center düştükten sonra ben açıkçası e, çok uzayacağını sanmıyorum bu maçın. Şu noktadan sonra evet, yani işi çok zor Viper'ın. Biraz nefes aldırdı bir süre Puppy Viper'a ama şu noktadan sonra işi zor. Özellikle şu iki trebuchet'in atış gücüyle zarar verdiği zararla yani bu binaları ayakta tutmak çok kolay olmayacak ki arkadan mancınıklar da yapılıyor. Şimdi Man-at-Arms'larını, bir avuç Man-at-Arms'ını Town Center'a desteğe çekti ama yani ne zamana kadar savunabilecek bu noktayı? Burada yukarıdaki kutsal mekanı tarafsız hale getirmeyi başarmış bu arada. Her ne kadar şu askerini kaybetse de Viper burayı tarafsız hale getirdi. O yüzden geri sayım durdu. Evet, tekrar Town Center'a karşı atağa kalktı. Man-at-Arms'larını ve şövalyelerini henüz harekete geçirmiş değil derken şimdi harekete geçiyorlar ama yetişecek mi? Askerlerini geri çekmeye tenezzül bile etmedi Puppy bu arada. Zaten trebuchelerin ve mancının etkisiyle kısa zamanda bu Town Center düşecektir. Evet, şimdi artık savaşmak zorunda Viper şu noktadan sonra. Man-at-Arms'lar ve şövalyeler rakibin Puppy'nin ordusunu karşılarken arkadan da köylülerin hiç e, ekipmanlarını, kuşatma ekipmanlarını snipe'lamaya çalıştığını görüyoruz ve başarılı da oluyor. Meşalelerle bu kuşatma ekipmanlarını teker teker yok ediyorlar. Fakat çok fazla köylü kaybetti. Burada okçular bir tık etkisiz kalıyor Man-at-Arms'lara karşı. Sayıları çok fazla ama verdikleri hasar çok az. Tabi buradaki savaşı kaybetmesi o kadar kritik değil Puppy için. Çünkü kestiği köylü sayısı çok fazla. Çok çok fazla. altmış dört köylüsü var Puppy'nin. Viper'ın sadece otuz yedi otuz altı köylüsü kalmış. Yani iki town center olmasına rağmen köylü sayısı yarıya düşünce burada yediği zarar sonucunda tabii yapabileceği bir şey kalmadı. Ve Viper e, karşılaşmayı terk ediyor. Galibiyeti alan taraf Puppy. Puppy'yi tebrik ediyoruz. Şimdi serinin üçüncü maçına uzadı maç. Üçüncü maçta bakalım Viper mı tur atlayacak, Puppy mi? Birazdan göreceğiz.